Saat beş elli altı. Fikriye'nin durumu düne göre daha iyi. İğnenin faydası olmuş. Ama arka bacakları yine güçsüz. Sanki felç geçirmiş gibi. Sevindiğim nokta iştahının iyi olması. Tabii diğer kedilerden fırsat bulabilirse yiyor. Diğer kedilere göre daha yavaş hareket ediyor. Bu arada Boris'in de salyaları akmaya başladı. Bunun sebebi de diş çürükleri. Parazit de olabilir tabii. Parazit hapını çok güç veriyorum. Nisan ayı geldi ama sabahları yine bir soğuk oluyor. Acıktın mı anne? Oh kızıma. Şu bacakta hala bir eziklik var. Ama en azından karnı tok. O karnının açlığı gitti. Yutmada hala sorun var. Ama düne göre çok çok iyi. Değil mi annem? Kibar kızım benim. Taradıkça çıkıyor.
Tabii sahur bulaşıkları duruyor. Biraz sonra bulaşıkları ayarlayacağım. Onlar da sahurda ezan okununca içemediğimiz çaylar. Burada da nohut suyu var. Nohut suyunu gübre olarak kullanacağım. Hazır sahura kalkmışken nohut da haşladım. İftarın yemeğini hazırlamak için. Yumuşacık, lokum gibi piştiler. Nohut çok değerli bir bakliyat. Ee, biraz gaz yapıyor ama kimyonla onu dengeliyoruz. İftarda yapıyorum. Humusu da çok güzel oluyor. Ee, humusu bazen çeşitlendiriyorum. Pancarla, bol kimyonla, tahinle. Ee, ölçülerini biraz fazla koyduğumda tadı da değişik oluyor. Zaten humusun ana malzemesi kimyon, limon suyu ve tahin. Ama birinden birini biraz fazla koyunca lezzetinde bir değişiklik oluyor. Sanki başka bir reçete olmuş gibi. E, yemeği de çok güzel oluyor tabii. İftar için nohut pişirdim. Bu suyunu da bahçeye gübre olarak atacağım.